Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle değişik bir oyun varmış. Böyle dinozor, dinozor simülatör müdür nedir? Öyle bir şey oynuyoruz. Sen hangi tür dinozor? Hangi tür dinozorsun? Of ya of ya. Oyundan bir atlasanız zaten şaşacağım ya. Al sana dinozor. Allah'ım ya Rabbim. Yahu. Ya bu mudur dinozor? Şu mu ya? Bu, bu ne ya? Budur işte. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle kinetik, ay kinetik kum diyorum, böyle seramikten yaptığım şey işte. Ağzını açıp kapayabiliyorum. Sen nasıl? Evet, ne oldu? Duyun duyun. Ekran karardı. Ne oluyor ya? Reset çek, bir şeyler oldu. Bir şeyler oldu. Ekran niye karardı? Reset de çekemiyorum. He, tamam. Of ya, oyundan çıkıp bir tane geç. Başıma gelmiyor. Kalmıyor. Gelmiyor, sorun yok. Sorun yok. Allah'ım yarabbim ya. Allah'ım yarabbim. Munca. Dağda doğdum. İninin, ininin. Aa, hayır, hayır. Ne oluyor ya? Ee, gidiyorum işte. Küçücük bir dinozorum. Ha, buz. Buz, buz. Ama buradan nehre gidiyor galiba. Evet, burası ne? Aa, buz, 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 buz. Ay. Baca, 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 baca. Bibi, baba, baca, baba. Ejderha var, ejderha var. Geliyor, geliyor. Ben küçük bir dinozorum sadece. Beni kovalama. Ee, gelme, gelme lütfen. Kaçtım. Görmedi.
Başka bir insan yok mu yemek istediğim? Hmm. T-Rex'in, yani bu bebek T-Rex'in yapabileceği çok da bir şey yok bence. Ben koşuyorum. Hala yürüyorsun. Neden? O Velociraptor bildiğin ya. T-Rex bu kadar kısa değil. T-Rex bu kadar kısa değil ki. Oo, iki yüz on üç oldu canım. iki yüz on beş. En güçlü benim. En güçlü benim. Hı. Bu ne? Neyse, pek bu ne? Kaç Robux? Nest, create, create pack. Channel abi, Robux yok zaten. Hayır, hayır istemiyorum. Hayır ya, hayır. Menüye gitmeyeceğim. Onu istemiyordum ki. Allah'ım. Manja, Dinosaurs falan diyor, bir şeyler diyor. Ne? Brachiosaurus. Abi sizi nasıl alıyoruz ya? Belki Muchkebla falan diyor. Spinosaurus'u nasıl açıyoruz? Herhalde çok oynamamız gerekiyor. Başarım kazanmamız gerekiyor. Hı. Bir şunu deneyelim ya. Nasıl bir şeymiş? Hayır, bunda değildim ki ben. Başka bir dinozora geç. Haberin yok ya. On iki falan diyor. Seç. Böyle bir şey olsun. Böyle değişik. Buna bakalım bir. Bu ne? Nasıl bir dinozor ya? Bu dinozorsa bu dinozorsa özelliği özelliği küçücük. Hiç kimse göremez ki onu yesin. Çok hızlı. Ama çok hızlı.
Çok hızlısın kanka. Koşmana yardım edeyim mi? Kanka çok hızlısın ama. Allah! Selam kankalar. Selam. elli sekiz canı var ya. Selam. Ben bunu sevmedim ama. Öl, öl. Vuramıyor da. Neyse reset çek, sevmedim. Öldü. Ölmemiş. Menü diyorum. Ben bu olacağım. Ben zaten menü diyorum ki. Nan, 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 nan. Özelliği özelliği olmaması ya. Slarge Tyrannosaurus Rex'e hiç benzemiyor ama Tyrannosaurus'a klasik T-Rex'e de benzemiyor. Neyse Tyrannosaurus Rex yapalım. Hmm. Oh. Oh. Yavaş gidiyor bu ya. Hızlı değilmiş. Diğeri uçuyordu. Çok yavaş gidiyor ya. Diğeri vallahi uçuyor yemin ederim. Oralarda kış yerlerinde değil ama. Bir dinozor lazım bana yiyecek. Sen varsın da sen çok büyüksün. Seni yiyemem. Neyse ya. Kim öldürüyor beni? Kim öldürüyor? Beni kim öldürüyor? Kim bana vuruyor? Hunger hunger bir şeyim gidiyor. Bir şey var. O üç olduğu için gidiyor böyle canlarım. Şimdi öleceğim ya. Öleceğim. Yemek lazım bana. Yiyelim de bir kişi çıksın ya. Yemek, acıktık. Açlıktan ölüyoruz. Acıktık.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Ve size iyi eğlenceler ve ne yapıyorum ya? Bay bay işte. Ay.